Arkadaşlar.
Bugün ASMR videosu kopyalayıp yapıştırıyoruz.
Hoş geldiniz. Ben Aylin. Üvey kardeşimin tırnaklarına oje sürüyordu. Birden şiddetli bir şekilde hapşırdı. Hapşırırken elini hareket ettirince oje yanlışlıkla parmağına geldi. "Dikkat etsene" diye bağırdı. Aniden hapşırdığın için oldu. Hemen temizlerim cevabını verdi. Üvey kardeşim, her zaman bir bahanen var. Bir kere olsun hatanı kabul ettiğini görmedim.
Ben de bu kesin canım çekti, evde vardı.
Neyse, sürmeye devam et.
Bak kadın.
Saat 7'de Esra'nın doğum günü partisi var. Geç kalmak istemiyorum deyince şaşırdım.
Tamam mı?
Parti için hazırlandığını bilmiyordum. Sen de mi geleceksin? Esra beni de davet etti. Birlikte gideriz dedim. O sırada üvey annem odaya girdi. Sert bir şekilde hiçbir yere gidemezsin. Yıkadığın çamaşırları ütülemen lazım. Ayrıca benden izin almadan sakın plan yapma. Senin önceliğin evdeki görevlerin dedi. Anladığınız üzere ben bu evin Cinderella'sıyım. Fakat o akşam odama fareleri ata, bal kabağını at arabasına çeviren bir peri gelmedi. Dolayısıyla arkadaşımın doğum günü partisine gidemedim. Bütün gece üvey annemin ve üvey kardeşimin
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, bizim canımız gazoz çekti. O yüzden biz de
giysilerini ütüledim. Tüm gün ev işi yapmaktan aşırı yorulmuştum. Yatağıma uzandığımda ağlamaya başladım. Gerçekten de Cinderella masalıyla benim hayatım çok benziyordu. Ben de annemi kaybetmiştim. Onu çok özlüyordum. Annemin vefatından kısa bir süre sonra babam evlendi. Üvey annemin beni sevmediğinin farkındaydım ama babamdan çekindiği için bana kötü davranmıyordu. Fakat geçen yıl babamı kaybedince hayatım alt üst oldu. Babamın bir araç kiralama şirketi vardı. Şirketin hisseleri bana ve üvey anneme kaldı. 18 yaşından küçük olduğum için payıma düşen gelirleri yasal koruyucum olarak üvey annem alacak. Normalde beni evden gönderirdi ama paranın hatırına onlarla yaşamama izin verdi. Bunun karşılığında beni evin hizmetçisi yaptı. Temizlik, çamaşır, ütü, yemek artık hepsi benim görevimdi. Üvey annem onlarla birlikte yemek yememe bile izin vermiyordu. Sen masaya oturursan servisi kim yapacak? Sen bizden sonra yersin diyordu. Gidecek bir yerim olmadığı için bunlara katlanmak zorundaydım. Bir gün okuldayken dersin ortasında zil çaldı. Tüm öğrencileri bahçeye çıkardılar. Müdür ve öğretmenler ağlıyordu. Korkulu gözler birbirimize bakıp neler olduğunu anlamaya çalışıyorduk. Müdür kürsüye çıkıp durumu açıkladı. Çocuklar, çok kötü bir şey oldu. Kraliyet ailesini taşıyan gemi Filipinler'den dönerken kaza yapmış. Ne yazık ki kazadan hiç kurtulan olmadı. Neyse ki kraliçemiz biraz rahatsız olduğu için geziye katılmamıştı. Tek tesellimiz bu sayede onun hayatta kalmış olması. Ancak kraliyet ailesinin 76 üyesi kazada hayatını kaybetti.
Bu üzücü olaydan ötürü ülke genelinde yas ilan edildi. Herkes evine gitsin, bugün ders yapılmayacak dedi. Yaşadığımız ülke Orta Çağ adında bir ada ülkesiydi. En yakın komşumuz Filipinler ve onlarla ilişkilerimiz çok iyidir. Kraliyet ailesinin üyeleri Filipinlerin kralının doğum gününe katılmak üzere gitmişler. Dönüşte fırtınaya yakalanmışlar ve başlarına bu üzücü kaza gelmiş.
Biraz ilerletelim bence.
Kraliçemiz geziye katılmadığı için çok sevindik çünkü onu herkes gerçekten çok sever. Birkaç gün sonra kraliyet ailesinin üyeleri için büyük bir cenaze töreni düzenlendi.
Düşüyordum ya.
Herkes gibi ben de oradaydım. Kraliçe törende bir konuşma yaptı. Sevgili halkım, bu beklenmedik kaza elbette beni derinden etkiledi. Kazada aile üyelerimin tamamını kaybettim. Şu an kraliyet ailesine mensup sadece ben kaldım. Elbette acım çok büyük. Fakat ülkemiz her şeyin üzerinde olduğu için size önemli bir sorundan bahsetmem gerekiyor. Kraliçe bir süre dinlendi. Gözlerinde biriken yaşları sildikten sonra devam etti. Artık 70 yaşındayım. Benden sonra tahta büyük kızım geçecekti. Ancak herkes gibi o da kazada yaşamını yitirdi. Şu an hiçbir varis kalmadı. Kraliçe olabilmek için kraliyet ailesinin kanını taşımak gerekiyor. Şimdi size bir gerçeği açıklayacağım. Erkek kardeşimin evlilik dışı doğan bir kızı vardı. Bu ailemiz için utanç verici bir skandaldı. Halkımızdan saklamak zorunda kaldık. Bunun için sizden özür diliyorum. Ama şimdi ülkemizin geleceği için kardeşimin kızını, yani yeğenimi bulmamız gerekiyor. Kim olduğuna dair elimizde hiçbir bilgi yok. Şu an 40 yaşlarında olmalı. Sadece kardeşimin ona seni terk etmeye mecburum ama dünya döndükçe benim kızım olarak kalacaksın dediğini ve ona kraliyet mührünü verdiğini biliyorum. Kraliçenin sözleri kalabalıkta şok etkisi yarattı. İnsanlar kendi aralarında öyle birini tanıyor musun? Kim olabilir? Onu bulmamız lazım. Peki ya bulamazsak diyorlardı. Kraliçe yeniden konuşmaya başlayınca herkes sustu. Kraliçe gözünde yaşlarla kendi yerine geçecek olan kişiye çağrı yaptı. Sevgili yeğenim, seni dışladığımız için bizi affet.
Aa.
Senin hiç kabahatin yoktu. Kardeşim senin sarayda büyümeni istiyordu ama buna ben engel oldum. Senden özür diliyorum. Ülkenin sana ihtiyacı var. Lütfen ortaya çık. Kraliyet mührüyle birlikte saraya gel. Böylece senin gerçekten aradığımız kişi olduğunu anlayalım dedi.
Oha! Ne kadar kesin ya.
Halk çok şaşkındı. Törenden sonra eve yürüyerek döndüm. Her köşede kadınlar, erkekler, yaşlılar, çocuklar. Sadece bunu konuşuyorlardı. Herkes doğal olarak geleceğin kraliçesinin kim olduğunu merak ediyordu. Eve geldiğimde üvey annemin ve kızının benim odamda olduğunu gördüm. Bütün çekmeceleri boşaltmışlardı. Belli ki bir şey arıyorlardı. Ne oluyor burada diye sordum. Üvey annem, mühür nerede dedi. Ne mührü deyince kızgınlıkla üstüme yürüdü. Ne mührü olacak? Tabii ki kraliyet mührü. Annen kraliyet mührünü sana vermiş olmalı. Hemen onu bana ver dedi. Şaşkınlıkla kraliyet mührü mü? Yani kraliçenin bahsettiği mühür mü? Ama o mühür annemde ne arasın diye sordum.
Üvey anne, anlaşılan annen utandığı için senden saklamış. O zaman şimdi benden öğreneceksin. Annen kraliçenin evlilik dışı doğan yeğeni dedi. Aman tanrım, şimdi her şeyi anladım. Annem bir keresinde büyüdüğümde sana önemli bir şey söyleyeceğim ama şu an çok küçüksün, beni yargılayabilirsin. İleride öğrendiklerin karşısında annene kızma, olur mu?
Pardon.
Çünkü bu olanlar benim suçum değil demişti. Demek ki bunu kastediyormuş. Üvey annem sırıtarak babam bana her şeyi anlatmıştı, şimdi sen de öğrendin dedikten sonra durdu, etrafa baktı. Annem kraliyet mührünü sana vermediyse nerede bu lanet mühür diye ekledi. Üvey anneme boynumdaki kolyeyi gösterdim. Bu annemin hastalandığında bana verip sakın kaybetme demişti. Bunu kolye sanıyordum. Kraliyet mührü olduğunu bilmiyordum. Hadi hemen saraya gidelim ve bunları kraliçeye anlatalım dedi. Üvey annem boynundaki kolyeyi, daha doğrusu kraliyet mührünü aldı. Kraliçe annemin öldüğünü bilmiyor. Ona aradığı kişinin ben olduğumu söyleyeceğim. Bana inanacak çünkü kraliyet mührü bende dedi ve evi inleten bir kahkaha attı. Kızı heyecandan yerinde duramıyordu. Anne sen kraliçe olduğunda ben de prenses mi olacağım? Bu çok havalı diye bağırdı. Mutluluktan dans etmeye başladılar. Bense şaşkınlıkla onları izledim. Ardından odadan çıktılar ve kapıyı kapatıp üzerime kilitlediler. Üvey annem annemin yerine geçecekti ve hatta kraliçe olacaktı. Ne yazık ki elimden gelen bir şey yoktu. Çaresiz bir şekilde ağlamaya başladım. Ağlamaktan yorgun düşüp uyumuşum. Uyandığımda kapının dışından sesler geliyordu. Bir adam, "Kraliçem burası olmalı" diye bağırdı. Ardından anahtar sesi duydum. Kapı açıldı. Kraliçe karşımda duruyordu. Arkasında sarayın askerleri vardı. Hemen dizlerimin üstüne çökerek onu selamladım. Benim tatlı prensesim ayağa kalk ve güzel yüzünü bana göster dedi. Dediğini yaptım. Uzun uzun yüzümü inceledi. Gözlerini, kaşlarını, saçlarını tamamıyla benden almışsın diyerek gülümsedi. Ardından kollarını açtı. Seni bu kadar genç tanıdığım için umarım beni affedersin dedi. Ona sarıldım. Üzgün bir şekilde keşke annem de burada olsaydı diye mırıldandım. Kraliçe, ben de yeğenimi tanımayı çok isterdim. Ona haksızlık ettik dedikten sonra bana baktı. İleride kraliçe olabilmen için seni evlat edinmem gerekiyor. Gerçek annenin yerini tutamam ama istersen bana anne diyebilirsin diye ekledi. Üvey annemle kızının sahtekar olduklarının nasıl anlaşıldığını çok merak ediyordum. Üvey annem kraliyet mührü gelince kraliçe doğal olarak onun yeğeni olduğunu düşünmüş. Fakat yanındaki kişinin kızı olduğunu öğrenince şüphelenmiş. Çünkü ikisi de ne kraliçeye ne de erkek kardeşine benziyormuş. Üvey annem ve üvey kardeşim sarışın ve renkli gözlüler. Bense tıpkı kraliçe gibi kahverengi saçlı ve kahverengi gözlüyüm. Kraliçe şüphelenince güvenlikten sorumlu ablayı çağırmış ve üvey annemle kızını sorgulamasını istemiş. Birkaç sorudan sonra üvey kardeşim ağlayarak her şeyi itiraf etmiş. Üvey annem yalan söylemeyi sürdürmek istemiş ama tabii ona inanmamışlar. O da mecburen hikayenin aslını anlatmak zorunda kalmış. Kraliçe beni odaya kilitlediklerini öğrenince beni hemen kurtarmak istemiş.
Ertesi sabah kraliçe beni sarayın bodrumundaki zindana götürdü. Normalde burası artık kullanılmıyormuş ama polis gelip üvey annemle alana kadar onları sarayın zindanına koymuşlar. Üvey annem layık oldukları yerde parmaklıkların arkasındaydı. Üvey annem beni fark edince sahte bir gülümsemeyle "Aylin sevgili kızım, seni görmek ne güzel. Aradıkları kişinin sen olduğunu söylemek için saraya geldik ama bizi yanlış anladılar. Hadi onlara masum olduğumuzu söyle de bizi serbest bıraksınlar" dedi. Göz göre göre yalan söylüyordu. Çok sinirlendim ama kraliçe beni sakinleştirdi. "Boşuna nefesini tüketme, mahkeme zaten onların cezasını verecek. Kraliçeyi aldatmaya çalışmanın bedelini ödeyecekler" dedi. O günden sonra onları bir daha görmedim. Çok meşgul olduğum için aklıma bile gelmiyorlar. Sarayda bana özel bir prenseslik okulu kuruldu. Prenses olmanın kurallarını öğreniyorum. Buradan mezun olduğumda kraliçelik okuluna başlayacağım. O tabii gelecekte işime yarayacak.